Çınaraltı programındasınız. Konuğumuza öncelikle hoş geldiniz diyeceğim. Sayın Yavuz Selim Kıran Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Hayırlı olsun diyorum. İnsanlığın Bitmeyen Merakı Fal ve Falcılık adında kitabınız yayınlandı. Ee, benim hemen e, kitapla ilgili sorularım olacak ama onun öncesinde tabii e, kitabın ele almış olduğu konuyu sizin de bir kitap olarak e, okuyucuyla paylaşmanız, konu üzerine araştırma yapmanız ve doğrusu nedir bu konuda, bak, doğru bakış açısı nedir ve inhiraflar, sapmalar nasıl oldu, e, araştırmalarınızı yapmanızda etken olan nedir? Mesela bir konu aklıma geldi benim, bir soru aklıma geldi. İnsanoğlu hep merak eder, geçmişle alakalı ilmi merak ettiği gibi geleceğini merak eder. E, bu merak sizde de var mı? Yani gayb ve gaybı bilme e, hususu sizin içinizde de var mı? E, o da etken oldu mu? Kitap nasıl başladı hazırlanmaya?
Evvela Çınaraltı programına teşekkür ediyorum. E, tabii e, bu yüksek lisans tezi olarak daha sonra e, biraz daha genişleterek e, akademik seviyeden e, bütün herkesin e, ilgi duyacağı bir konu haline dağıtmış olduk, e, getirmiş olduk.
Evet. Evet.
Herkes okuyabilir. Çünkü gerçekten e, insanlık tarihiyle beraber e, yani falcılık dediğimiz, kehanet dediğimiz, e, işte e, mesela e, bir hasta olduğu zaman e, hastalığı işte kahinlerde veya fal bakıcılarda gidip arama, e, bir yitiği olduğunda, bir şeyini kaybettiği zaman hemen e, etrafımızda görürüz, yani çevremizdeki akrabalarımız, çevremizde, mahallemizde hemen giderler, bir, e, onlardan medet umarlar.
Evet.
Derken e, işte gayıpla alakalı, gelecekle alakalı istikbal endişesi, e, bu insanları devamlı e, merak eden, merak uyandıran şeylerdir. Dolayısıyla bunlarla alakalı e, işte genel manada falcılık.
Evet.
Kehanette falcılığın bir türü.
Evet. Peki kitap içerisinde tabii konular belli başlıklar halinde işlenmiş. Bunlar da tarihi bir seyri var falcılığın.
Evet.
Birçok inanışta, dinde, aynı zamanda tabii Yahudilik ve Hristiyanlıkta, ehli kitapta da falcılık var.
Ehli kitapta.
Falcılığa bir bakış var. Bunun yanı sıra işte İslam'ın geldiği devirde bir falcılık ve İslam'ın gelecekle ilgili e, öngörüler hususundaki İslam'ın da e, söyledikleri var. İslam dinine göre de yorumlar var. E, bu konuyu da ben özellikle İslam'ın bu e, bakışını Kur'an ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları ve sözleri üzerinden, e, Kur'an ayetleri üzerinden alabilir miyim sizden?
Evvela tabii insanlık tarihiyle beraber e, yani e, falcılık devamlı var ola gelmiştir.
Evet.
E, ben e, işlerken konuyu tarihi seyriyle e, ilkel dinlerden e, nasıldı? E, daha sonra e, işte ehli kitap, e, ehli kitapta Yahudi ve Hristiyanlıkta falcılık e, ne şekil aldı? E, sonra eski Türklerde, yani Müslüman olmadan önce Türklerde falcılık e, nasıldı? Bunları araştırdım ve e, çok enteresan, her kavimde öne çıkan e, fal türleri var. E, birbirine benzer. Demek ki insanlığın ortak bir bazı şeyleri var, değerleri var.
Evet.
Yani gaybten haber alma, işte dediğimiz başta da bahsettiğim hususlarla alakalı. Sonra e, tabii Arap, İslam'dan önce Arap toplumunda falcılık nasıldı? E, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, nübüvveti, peygamberliği gelmesiyle beraber ne şekil aldı ve daha sonra bu ne şekilde günümüze kadar devam etti gel- geldi.
Evet.
Ya bu artık modern çağda yaşadığımız halde şu anda işte e, gazete sayfalarını açtığınız zaman, dergileri açtığınız zaman çok değişik fal türleri e, hala cereyan etmektedir.
Evet.
Yani dolayısıyla insanlığın geç, gerçekten bitmeyen bir merakı.
Evet. E, tabii kitap içerisinde bütün bunlarla birlikte e, falın kelime olarak tarifi var. Bizim anladığımız manada mı aslında fal kelimesinin e, anlamı?
Fal kelimesinin anlamı Arapçada e, uğur ve uğursuzluk şeklinde. E, bu da daha sonra ayrılmış, yani tiyare dediğimiz e, kötüye yorma.
Evet.
Hadiselerden kötü netice. Yani e, başına çok kötü şeylerin geleceği manasında tiyare. E, ama iyiye yorma manasında bu da ayrılmış. İşte orada e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bir tefeül konusu giriyor.
Evet.
Yani güzele yorma, ümit verme açısından, insanları karamsarlıktan kurtarma açısından orada bir ayrıma, ayrışma oluyor.
İyiye yorma bizde var ama kötüye yorma hususu yasaklanmış.
Evet. O yasaklanmış, yasaklanmış.
Evet.
İnsanları karamsarlığa, kötülüğe e, Böyle götürücü, ümitsizliğe, bedbinliğe götürücü, onun tamamen önünü kapatıcı, hiçbir şekilde dinimiz buna cevaz vermez.
Evet. Yavuz Bey, fal çeşitleri var kitap içerisinde. Onlardan bazılarını ben sormak istiyorum. Tabii Kur'an'da geçen lafzı itibariyle elzam, yani fal oklarından.
Ha, onu şey yapacağım, müsaadenizle.
Ee, bak, buyurun, lütfen.
Ee, bu Arapçada böyle uğur uğursuzluk şeklinde daha çok ama e, Batı medeniyetlerinde, Batı devletlerinde divinitasyon olarak, yani e, gelecekten haber verme daha çok. E, falcılık deyince e, bu manada e, Batı'da gayipten haber verme, gelecekten haber verme şeklinde geçer.
Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim'e eğer gelirsek, Kur'an-ı Kerim'de fal olarak geçmiyor. Ne olarak geçiyor? Ezlam. Yani onun e, falın ezlam. Maide suresi ayet e, doksanda işte içki, kumar, dikili taşlar, putlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir diyerek bunları aynı kategoriye Cenab-ı Allah alıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yasaklamış oluyor. Falcılık fal okları olarak orada geçmektedir.
Evet, e, bu, bu ezlam fal okları o dönemde nasıl uygulanıyormuş?
Ezlam.
Yani Kur'an-ı Kerim bunu tarif ederek aslında neyin yapılmasını sonraki devirlerde de gelecek içinde de e, burada tarif etmiş, açıklamış. Ne yapılıyordu hocam bu ezlam fal oklarıyla? E, burada, yani düşünülen şey neydi?
Fal, ok, fal okları ile alakalı e, mesela e, fal oku çekiyor. Orada yap veya ikinciyi çekiyor yapma, üçüncü de boş, tekrar şey yap. Şimdi e, iyi bir şey çıkacaksa onu yapma veya kötü bir şey çıkacaksa onu yapmama şekliyle. Bu da e, tamamen yani e, kaderi inanarak bunu işte kötü olacağını oysa ki bilemez. İnsan e, gelecekle alakalı hadisenin kendi aleyhinde mi yoksa lehinde mi cereyan edeceğini belli bir o okların çekilmesi şekliyle e, olmasını Kur'an yasaklıyor.
Evet.
Yani bu e, insanları tamamen farklı noktalara götürür.
E, kitabın sonunda zaten e, İslam'da, İslam inancında e, kaderle alakalı, kader mevzuunun nasıl ele alındığıyla alakalı bilgiler de var. Onu da ben size soracağım. E, tabii aldığım notlar arasında birçok çeşidi var. İşte kuş ve diğer hayvanların ses ve davranışı üzerinden diyor. Zecir, tiyareden bahsettiğiniz kötüye yorma hususu, o önemli. Aldığım notlar arasında bir tanesi mesela insanın dış görünüşüne bakarak tahminde bulunma, firaset.
Firaset e, bu da fal çeşidi ama bu artık ilim haline almış.
Hmm.
Yani e, geleceğe ait, ileriye ait karineler, izleri e, görebilme ve ona göre e, hedefine yürüme manasında firaset.
Evet.
Yani daha çok ufuk insanlarda, daha çok e, yani firaset e, Gelecekle alakalı bazı karineler hissederek yanlıştan dönebilme ve doğru yola bulabilme e, manasında bu bir e, faldır ama bunu e, ayrıca e, işlediğimizde görüyoruz ki e, bunun bir sakıncası yok.
Evet. E, tabii e, gayipten asıl haber verme hususunda kehanette bulunma var. Şunu ben e, tabii e, beraberinde sormak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bazı büyük velilerin e, velayetle serfiraz olmuş olan o büyük insanların gelecekle alakalı haberleri var. Tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da gelecekle ilgili verdiği e, haberler var. Şimdi bu konuyu kehanetle nasıl e, ayırmak gerekecek? Yani bir yanda Efendimizin gelecekle ilgili haberi, bir yandan da kahinlerin gelecekle ilgili verdiği haberler.
Anladım. Ee, müsaadeniz olursa bu biraz önceki konu yarımda kaldı. Onu bir tamamlayayım.
Tabii buyurun efendim.
Ee, bu ilmi firaset, bilme, bir de mesela ilmi kıyafet var. Yani ben senin şekline bakarak bu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Erzurumi e, e, kitabında da e, var.
Evet.
İnsanların e, çizgilerinde karakterini, elin uzunluğu, işte kaşlarının, gözlerinin, simasındaki o çizgilerin ne mana ifade ettiği, nasıl bir karakter sahibi bir insan olduğunu, hatta Peygamber Efendimiz e, bununla alakalı bu kıyafet ilmi de e, ilimdir. E, tahmini ilimdir. Yani bugün mesela işte meteoroloji tahmini bir ilimdir.
Evet.
Nedir? E, tahminde bulunuyor. Meteorolojik tahminlerde bulunuyor. Üç gün sonra yağmur yağacak, bir iki gün sonra yağmur, yağmur yağacak. Bunları e, işte bunun gibi bunları tamamen hani falcılık deyip işte e, falcılığın önem aldığı nokta burada başlıyor. Diğer husus, sizin bahsettiğiniz hususa gelecek olursak, bir defa la ya'lemul gaybe illallah. Allah'tan başka gaybı bilen olmaz.
Evet.
Gaybin e, bütün sırlarını, bütün her türlü bilgisine sahip olan Allah'tır.
Evet.
Ama ayet-i kerimede diyor ki Allah'ın bildirdikleri müstesna. Bu peygamberler olur. Allah'ın çok yakın veli dostları olabilir. Bunlara belli karinelerle gelecekle alakalı ne kadar bilgi verirse o kadarı bilinebilir.
Evet.
Ama kişi kendinden bilmez. Allah bildirirse bilir.
Yani bunu bir yere yazmak lazım büyük harflerle.
Evet. Evet.
E, peygamber de olsa, Allah'ın yakın veli kulları da olsa peygamberlerden sonra hepsine Allah bildirmedikçe onlar gaybı bilmezler, bilemezler.
Onlar gaybı bilemezler. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için ve bütün peygamberler için geçerlidir.
Peki hocam, e, bildirilmediği halde gaybı bileceğini iddia edenler var. Gayipten haber verenler var.
İşte
Kehanette bulunanlar var. Bu konuyu e, sizden dinlesek ki.
e, Şimdi
Yani bir yerden alıyorlar mı haber? Onu soracağım. Yani bunların karıştırdığı nedir? Nereden haber alıyorlar kendilerine göre? Nasıl bir kaynak bulmuşlar ki o kaynaklara ulaşıp ha bana buradan haber geliyor diyorlar. Aldandıkları yer nerede?
işte insanları bunlar e, değişik e, süslemelerle, e, illüzyonlarla veya değişik e, onları etki altına bırakarak gayipten haber verdiğini zanneden kahin türü, işte fal yapan insanlar, işte e, mesela e, kahve falına bakıyor. E, işte senin şansın şöyle, şöyle bir koca ile evleneceksin, işte bütün karakterini orada e, döküyor. Bunlar tamamen e, safsatadan ibaret ve bunlarla uğraşanlar tamamen e, yani yasaklanmış, haram kılınmış, e, dinen e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde de yasaklanan hususlar.
Evet. E, tabii e, yine ben bazı çeşitleri sayacağım seyircilerimize. Bunları da kitaptan e, okumalarını tavsiye edeceğim. Hakikaten bu konuda alakalı son derece istifade edebileceğiniz önemli bir kaynak niteliğinde e, Sayın Yavuz Bey'in de belirttiği gibi e, her kesimden insanın rahatlıkla anlayabileceği bir dille, üslupla yazılmış. Efendim e, tabii vücuttaki organlar, uzuvların hareketinden e, yapılacak manaların çıkarıldığı bir ihtilaç diye bir tür var. Kıtfe var, koyun kemiği var.
Mesela mesela e, bu işte bir yerinin seyirmesi, gözünün seyirmesi veya el, sol elinin kaşınması, para gidecek.
Buyurun. Mesela kaşınması.
Yani bunlara e, en tabir şeyse dindar dediğimiz insanlar bile bakabil, bakıyorsun inanabiliyorlar. Oysa ki bunlar işte öyle e, bir yerinin seyirmesi, kulağa çınladı, kötü bir haber geliyor. E, veya e, bir e, baykuş öttü, işte bu e, çok kötü bir haberin geleceği manası taşır gibi. Yani bunlar e, fal türlerin içerisinde kuşların uçuşlarıyla alakalı e, yorumlar çıkarmak, bunların her birerleri yasaklanan hususlardır.
Evet.
E, hadis-i şerifte el helalu beyyünün vel haramı beyyünün ve beynehuma müştebihatun. Yani e, helal bellidir, haram bellidir ama ortada bazı şüpheli şeyler var. Bu şüpheli şeylerden uzak durmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bunların başında da fal, kehanet, kahin, falcı, e, bu bunlardan uzak durduğumuz zaman. Ama işte ayet-i kerimede şeytan devamlı üflüyor. Senin ayağını kaydırmak için altı cihetten geliyor. Her yönü deniyor ve seni yoldan çıkartmak için e, her türlü şeyi deniyor.
Evet.
Bu falcılık da öyle. Seni merak uyandırıyor ve devamlı ondan sonra sapmalara, değişik yollara e, sapmalarına e, insanların vesile oluyor.
Evet. Hocam tabii mesela bunlardan bir tanesi daha var. Kağıt üzerine veya kum üzerine yapılan çizimlerle, çizgilerle veya harflerle, kişinin adıyla belki ilmi remil diyerek buradan bir şeyler çıkarma.
Evet.
E, bu konu hakkında e...
Bunlar da daha çok Arap e, milletinde olan hususlar.
evet, evet lütfen.
E, Türk milletinde olan e, fal çeşidi daha çok işte kürek e, kemiğinden fal bakma yaygınlaşmış.
Gibi. Evet.
E, ırkım deniyor buna e, eski Türkçe'de. E, dolayısıyla e, bunların her birerleri yasaklanmış. Yani e, sadece orada e, cevaz vereceğimiz ve alimlerin genel e, kanaatlerini aldıktan sonra özetledim. E, ilmi kiyafet ve e, firaset, bunun dışında da bir farklı yorumu olan tefeülde bulunma.
Evet. Onu soracağım çünkü seyircilerimizden konuyla ilgili sorular gelmiş tefeülle alakalı. Son olarak şunu sormak istiyorum. E, tabii çok e, sıklıkla gördüğümüz e, yıldızlardan e, manalar çıkarmakla alakalı ilmi nücum.
İlmi nücum.
E, bu konuyla alakalı ne diyeceksiniz? Yani yıldızların hareketleri, konumları, durumuyla alakalı manalar çıkarmanın e, falcılar açısından, yani kehanet açısından ama bir de İslam ilmi açısından yeri nerede?
E, İlmi nücumla e, Osmanlı döneminde e, ilmi nücum şeyleri varmış. E, yani o işte yani mesela takvimleri belirleyen, e, işte ordunun hareket saatini e, vesaire türlerini e, gök cisimlerini izleyerek belirleyen e, insanlar var. E, ve bunlar e, küllü müneccimin kezzap tartışma konusu ve bazı Osmanlı padişahları bayağı meyledince daha sonraki alimler bütün müneccimler kezzaptır, yalancıdır. Küllü müneccimin kezzap lafı hala Türkçemizde devam eden.
Evet.
Burada tabi astroloji, yani bugünkü basınımızda, yayınımızda gördüğümüz o fal, fallar, yıldız falları dediğimiz bu şeyler aynı kategoriye girmektedir.
Yıldız falı dediğimiz falı. Evet. E, tabii bunların doğruluğuyla alakalı bakıldığında eskiden alınan mesela bu konuyla ilgili seyircilerimizden belki okuyanlar, bilenler vardır.
Ama astronomi ilmi vardır, o bir ilimdir.
Evet. Evet.
Ama diğeri fal.
Evet. Peki.
Astroloji fal.
Evet. Peki e, süremiz itibariyle ben hemen e, seyircilerimizden de gelen e, soru bu. E, Kur'an-ı Kerim üzerinden özellikle işte belli sayfaların açılarak e, o sayfalarda çıkan ayetlerin yorumlanması yönetimi. Tefeülle alakalı sorular geliyor. E, bunun dinde yeri nedir hocam?
Yani şöyle söyleyeyim.
Evet.
Tefeül e, baktığımızda Alimlerimiz genelde müracaat etmiş.
Evet.
Yani tefeül yapmış. O da güzele güzele e, güzel neticeler çıkma, çıkarmayla alakalı, kötüye yormamayla alakalı tefeül yapılmış. Bununla alakalı baktığımız zaman e, yani Bediüzzaman Hazretleri'nin e, kitabımda da var. Yaptığı tefeüller var. E, güzel şeylerin neticesinin çıktığı şeyler var. E, ve günümüzde büyük zatların da yaptığına şahit olduğumuz bazı tefeüller var. Ama bu yani rüyayla ne kadar amel edilmezse tefeülden çıkacak netice de biraz tabir şeyse fantazi türünden şeyler. Ama e, güzele yorma, e, güzeli e, çıkartma, insanlara ümit verme babından e, tefeül yapılabilir.
Hı, evet. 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 Konuyla ilgili kitabınızda da evet, evet.
Kur'an-ı Kerim'le yapılır. E, sonra işte Mevlana'nın Mesnevisiyle, Hafız-ı Şirazi'nin kitabıyla, değişik şeylerle devamlı tefeüller yapılmış.
Evet.
Alimler arasında yapıldığını görüyoruz.
Evet. E bir de tabii Bediüzzaman Hazretleri'nden bahsettiniz. Dikkat çektiği bir husus var sanıyorum Kur'an-ı Kerim'le alakalı. E, Kur'an-ı Kerim'de e, tabii büyük bir çoğunlukta da e, işte küfür ehlini, dalalet ehlini tedip edici, uyarıcı e, ayetler de olduğu için e, karşınıza onların çıkma durumu da insanı belki ümitsizliğe düşürür diyerek e, konuya dikkat çekmiş.
Evet. Evet.
Onu da ben e, okudum. Buna da dikkat etmek gerekiyor galiba. E, Şunu ben son olarak hemen sorayım. Gayba merak etmek, gaybla alakalı geleceğe merak etmek, bu merakın sonucunda da işte fal gibi şeylere başvurmak insanı hangi tehlikelere doğru götürür hocam? Yani sizin bahsettiğiniz İslam'da yeri olan anlayış, bakış değildi işte tefeül, ilmi firaset dediğiniz. Onun haricinde tamamen böyle e, gayıple ilgili belli nesnelerden bir şeyler çıkarma tarzında bir falcılık anlayışı nereye götürür insanları?
Şimdi şöyle ifade edeyim.
Evet.
Mesela gayb bize kapalı. Ee, şöyle bir şey söylesem. beş yıl sonra, on yıl sonra başıma gelecek bir hadise. Ve ben çok ciddi veya işte çok ciddi bir trafik kazası geçirdiniz. Felç kaldınız. İşte e, yani çok ciddi hastalıklara e, giriftar oldunuz. E, şu anda buradaki bu programı bu lezzetle yapamazsınız.
Evet.
Ta on yıl sonra, on beş yıl sonra olacak o hadiseyi bilseniz, şu anda yemeniz, içmeniz, artık bütün şeyleriniz lezzet, hayatın lezzeti kaçar. Dolayısıyla gaybı bilmemek bir rahmeti ilahidir.
Evet.
Onu gizlemesi, başımıza gelecek her türlü kötülüğü Cenab-ı Hakk'ın gizlemesi onun ilahi bir lütfudur. Yani onu illaki biz öğrenmeye çalışalım ee, ve ne tür şey daha gelmeden, yani kaderi burada e, tenkide girer, kaderi anlamamak manasına çıkar. Onlar ama Allah katında bizim e, başımıza neler geleceği, ne gibi e, mükafatlara, ne ki ne gibi cezalara, ne gibi hastalıklara, ne gibi musibetlere düşeceğimiz her şey belirli.
Evet. Evet.
Ama onu bizim bilmemiz hayatımızı inanın zehir ederdi.
Kıyameti insanoğlunun bildiğini düş- düşünüyorum da hakikaten bütün dünya olarak, insanoğlu olarak e, kıyametin geleceği günün bilinmesi ne kadar büyük bir kargaşaya, endişeye e, insanları götürecek geçmişe, değil mi?
Evet. Malum geçen e, e, basında da çıkmıştı. Rusya'daki bir e, işte mezhep, sapık bir mezhep, kıyamet kopacak diye malum e, bir mağaraya, bir yere çekiliyorlar ve günlerce orada kıyametin kopmasını bekliyorlar. E, bu böyle olursa insanlık yani nereye gidebilir?
İnsanların sürükleneceği yer gözüküyor yani, bir örnek burada değil mi?
Nereye gidebiliyor?
Peki tabii büyüklerin gayble ilgili olarak Allah'ın izniyle ondan verilen haberlerle e, bize gaybtan haber verişleri bir teşvik, bir umut mu hocam?
E, tabii umut yani e, zaten falcılıkta dediğimiz gibi teşevüm, yani ümitsizlik, insanları karamsarlığa düşürmek, insanları tamamen böyle e, karamsar bir dünyada, kaos içerisinde bırakmak, bu e, yasaklanmış, kesinlikle yasaklanmış.
Öyle.
Ama nedir? E, o Allah Resulü'nün hadis-i şeriflerinde benim fal-i sahih hoşuma gider diye Buhari'nin, e, Müslim'in ve Ebu Davud'un mesela sahih bir hadis-i şerifte e, be, beyan ediyor. Güzel bir söz. E, insanlara e, hoşuna giden bir söz duymam diyor. E, hoşuma gider diyor. Ha, dolayısıyla işte tefeül de güzel bir söz. E, böyle fal sahih e, ifadesiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyleyince sahabe-i kiram da nedir? Güzel bir sözdür diyor yani. Allah Resulü duyması.
Evet.
Dolayısıyla e, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen de hayatından lezzet alır.
Evet.
Biz kendimize bunu düstur edinirsek o zaman ümit, yani yeis mani her kemaldir. Yani her türlü gelişmenin, kemale ermenin önündeki en büyük engel yeistir, ümitsizliktir, karamsarlıktır. Oysa ki hani Mehmet Akif'in dediği gibi ümide sarıl bak ne olursun diyor.
Evet.
Ümide sarılmak lazım. Ee, insanlara e, güzel şeylerle onların o karamsarlıklarını e, gidermek lazım. E, bunu da e, en güzel şekliyle fal-i sahih dediğimiz hususlarda güzele yorma manasında.
Evet. Evet efendim, çok teşekkür ediyorum.
Bir hususla eğer vaktimiz varsa özetle, özetleyeyim.
Özetle bir cümle lütfen.
Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldiğinde, e, Risaletle geldiğinde, peygamberlikle görevlendirildiğinde Peygamber Efendimiz e, hiç bir şeyle meşgul değil. Onun tek noktası akidenin sağlamlaşması.
Evet.
Yani eğer o e, hamur, o sahabe-i kiram efendilerimiz öyle bir kıvama geldiler ki Allah Resulü'nden gelebilecek her şeyi, her e, emir ve yasağı kabul edebilecek bir kıvama geldiler. İşte o da e, on üç sene gibi, yani yirmi üç senelik risalette büyük bir çoğunluğu e, on üç sene gibi sadece o akide bağını çok sağlam attı. Ve ondan sonra işte fal yasak, e, ayet-i kerimeyle fal da yasaklandı. Ama daha sonra burada şöyle bir durum çıktı ortaya. Hani ilk başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, e, ben ölü kabirleri ziyareti yasaklıyor. Niye? Çok sapıklıklar var. Hala günümüzde de bir sürü şeyler var. E, insanlar hemen sapıyorlar. Yani doğru yolda çaput bağlamalar, değişik şeyler, ondan sonra büyüklerden bir şey beklemek gibi yasaklıyor.
Evet.
Bu akide bağı oluştuktan sonra ben size diyor önceden diyor yasaklamıştım kabir ziyaretini. Şimdi serbest bırakıyorum. Evet. Gidin, hatta teşvik ediyor. Gidin diyor, kabirleri ziyaret edin. Evet. Çünkü o size ahiret koridorlarını, ahirete hazırlanmanızı e, temin eder diyor. Şimdi e, Allah Resulü de falla alakalı genel Kur'an'ın ve şeylerin yasaklayıcı tavırlarını koyuyor. Ama oradan güzele yorma manasında. Yani bu da herhangi bir hüküm, bir ilim manası çıkarılmaz. Hiç kimse de o şey değil. Orada bir ayrışım oluyor.
Evet.
Tefeüldü, firasetti, kıyafe, ilmi kıyafetti, bu tür şeyleri. Kahinlerin haber vermesi, falcılardan medet ummak, bunlar insanın adeta uçurumda, kenarında gezinmesine benzer.
Evet.
Her an için e, dalalete ve sapıklığa ve inkar, Allah Allah muhafaza buyursun, şirke düşme durumu söz konusudur. Bu o, bu alandan, şüpheli alandan uzak durmakta fayda var.
Uzak durmak lazım. Peki. Çok teşekkür ediyorum Yavuz Bey.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Evet, e, İnsanlığın Bitmeyen Merakı, Fal ve Falcılıkla alakalı kitap e, Işık Yayınları tarafından yayınlandı. E, ben Yavuz Selim Kıran Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kitabın yazarına, programımıza da katıldılar sağ olsunlar. E, tabii bir şeylerin beklentisi içinde olanlar e, belki e, zanla hareket edeceklerine doğru yol, asıl e, Kur'an ve sünnet üzerine bu sahih olan, bu salih olan yolda giderseniz zaten e, önünüzde gelecekte sizin için güzel olan günler hazırlanmış olan mükafatlar vardır denen yol varken sağda solda bir şeyler aramak herhalde insanı bir süre sonra e, sayın e, konumuzun bahsettiği gibi e, böyle dar yamaçların kenarında dolaşmaya götürüyor. Aman dikkat diyelim ve kitabı okumaya sizleri de davet etmiş olalım. Efendim programımız devam ediyor.